Merhabalar, bugün sizlere Polisan'ın Politex ahşap görünümlü mat verniğini tanıtacağım. Burada birçok renk seçeneğimiz mevcut. Toplamda 15 tane farklı renk seçeneği var. Kartelanın bu kısmında ise parlak ürün seçtiğinizde nasıl durduğu, bu yarı mat ürün için, bu da mat ürün için ve bu ürünü en az iki kat uygulamanız öneriliyor. İlk katını attığınızda ürün böyle bir görüntü alacak. Yani tam görünümünü vermeyecektir. İkinci katı attığınızda ürün güzel bir görünüme kavuşacaktır. Eğer koyu bir kıvam istiyorsanız üçüncü katı atabilirsiniz. Ürün tam şeffaf değildir, yarı şeffaftır. Biz buradan yeşil rengi seçtik. Şöyle küçük bir, artık nedir bilmiyorum. <laughs> Bunu boyayacağız. Sehpa gibi bir şey. Biz daha önce bunu spatula ile açtık. Karıştırmamızı yaptık ama tekrardan karıştırmamız gerekiyor ürünü. Ürün homojen kıvama gelmesi çok önemli. Su gibi görünen bir ürün aslında ama çok işlevli. Ayrıca bu ürün ahşabın içine nüfuz ediyor. Bütün ahşap yüzeylerde kullanabilirsiniz. Dekoratif amaçlı kullanılır genelde. Şimdi fırçayı şöyle bandırınca zaten fırça yeşil rengi aldı. Ya su gibi bir ürün aslında. Çok ince bir ürün. Ama kapatıcılığı çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi tam desen vermiyor ama ilk kat olduğu için tabii. Bu arada eğer uygulayacağınız yüzeyde ağaç budağı vesaire varsa bunları kaldırmanızı öneriyoruz kesinlikle. İlk katta çok fazla dikkat etmeyeceğim. Kaba taslak boyayacağım. Ürünün dokunma kuruma süresi 1 ila 3 saat arasında değişiyor. Yani 3 saat beklemeniz makul olacaktır. Tabii dokunmak için bu. Katlar arası bekleme 12 saat oluyor. Biz şimdi birinci katı uyguluyoruz. 12 saat sonra bunun ikinci katını uygulayacağız. Ve 1'e 12 saat daha bekleyip biz üçüncü katı uygulamak istiyoruz. Çünkü bütün görünümleri sizlere sunmak istiyoruz. Bu ürün için herhangi bir sarfiyat yapmış olmayacağız neredeyse. Ürünün 1 litresi 8 ila 12 metrekare alan kaplayabiliyor. Bizim açtığımız ambalaj ise 0,75, yani tam 1 litre değil. Alkit bağlayıcı esaslı bir ürün bu. Şimdilik tamamdır. İlk katımızı attık. Artık beklemeye geçiyoruz. Merhabalar. Şimdi ikinci kat uygulamasını yapacağız. Ürün 12 saatten fazla bekledi. Gayet güzel kurudu. Üçüncü katta tekrar görüşürüz.
Evet, şimdi üçüncü katı atacağız.